Ben Cumhuriyet adamı mıyım ya? Ben imparatorluktan kalma bir adamım. Ben Osmanlıyım. Ne Kemalistim, ne layığım, ne Cumhuriyetçiyim. İlk defa bir adam gibi Osmanlı bir adam tanıyın yahu.
İlk defa bir adam gibi Osmanlı bir adam tanıyın yahu.
Senin yapacağın gibi bekliyorsun. Sen deli gömleği giymiş gibi bir cumhuriyet mantığına büründürülmüşsün. Bunu yırt at. Nizam-ı alem endişesiyle bak hayata. İslam'ın mümessili olmayan namzet hiç olmazsa. Oradan tard edildi. Tekrar o yere geçme arzusunda ol. Biz ne çabuk sünepe bir Türkiye olmayı, yurtta sulh, cihanda sulh, kabuğuna çekilmeyi ne çabuk kabullendik. Dünyada bizim yaptığımızı yapabilen bir millet yok. Biz bin yıl süper güç olmuşuz efendi.
Biz bin yıl süper güç olmuşuz efendim.
üç yüz sene Selçuklu, altı yüz elli sene Osmanlı, bin yıl. Demek oluyor ki biz tayin ilahiyle İslam'ın cihadına memuruz. Tarihimiz de bununla doludur. O halde bizim için asli yol Allah'ın dini galip gelsin diye çalışmaktır. Bizi yanlış bir yola sokmuşlar. Cumhuriyet Türkiye'si bu millete ayakkabıları ters giydirmiştir.